Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dedeme markalar okutuyoruz ve dedem bunları okuyacak. Biz de tepki vermemeye çalışacağız. Şimdi bak dede burada biz bazı markalar yazdık.
Hı. Hı.
Sen bu markaları okuyacaksın. Sonra bu markalardan da sen bunları okuyacaksın.
Hı.
Bize tepki vermemeye çalışacağız işte.
Tamam.
Ama yavaş oku dedi.
Yani baştan başlayacağım.
Evet yavaş oku. Evet.
Instagram, Facebook. O ne demek böyle?
Facebook.
Ya İngilizce mi?
Bravo.
Söyleme.
Twitter, TikTok. Sanat, Hat, LinkedIn. Ben Türkçe'ye bırakıp İngilizce okudum.
Bu hiç tepki vermiyor.
Pinterest, Bers, Bershka, Zara, Gürci,
Bravo.
Gürcü.
Gürci.
Gürcü.
Louis Vuitton, Balenciaga.
Balenciaga.
İyi okuyorum değil mi?
Bravo, mükemmel.
Ne?
Bu Y harfi.
O Yontube, Pul Bear,
Yok
Bu, bu bir okumadı.
Pul.
Cavit Vay ne demiş? Alba Alain Versace
Allah'ın.
Hayır bunu okuyamam.
Adidas.
Bunun daha burasını okumadın.
Klein Versace.
Calvin Klein'i bir de Versace'yi okuduk.
Ka Calvin Adidas Çanta Nice Apple
Bir de bu var. Bravo. Ah be.
Abla.
Mada, Madonna Jojo.
Jojo yani.
Başka?
Şimdilik bu
Başka.
Ha?
kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu su tepki yapmadık biz çünkü yerler batardı.
Hı. Hı.
Görüşmek üzere. Dedem çok iyi okudu.